Merhaba arkadaşlar, ben bugün size önceki videomda 1 ile 6 arasında 7 adet zar atmıştık. Bunda da kaçının birbirine eşit olduğunu buradan programı anlatacağım. Öncelikle integer sayı 7 dedim çünkü 7 zarım olduğu için. Integer i diyorum, bir de j diye tanımlama yapıyorum. Daha sonra integer sayaç eşittir 0. Bir de adet diye yapıyorum. Daha sonra scrand null yaptım. Daha sonra for döngümü açıyorum. Diyorum ki i eşittir 1, i küçük eşit 7, i artı artı, i artı artı yaptım. Daha sonra parantez açıyorum. Sayı diyorum. I eşittir %6 artı 1. Bu ne demek? 7 tane olduğunu göstermek için. Printf dedim. Yüzde d sayı i dedim. Sonra süslü parantezimin içine diyorum ki yine bir döngü açıyorum. For i eşittir 1 noktalı virgül i küçük eşit 7 i artı artı dedim. Bunu yazdıktan sonra parantez açıyorum. Sayaç eşittir 0 dedim. Yine aynı şekilde for diyorum. I eşittir 1, i 7, i artı artı yaptım. Açıyorum. Diyorum ki if sayı j dedim. Bir de sayacımı arttır.
Eğer sayacım da büyükse birden printf yazdıracak. Printf %d sayısı %d tane virgül virgül sayaç diyeceğim. Adet dedim. Adeti arttırmayı unutmuyorum. Programımı basıyorum. Evet arkadaşlar, az önce şuradakileri yanlış yazmıştık. Onları düzelttik. Şimdi tekrar şunları i yapmıştık. J olarak düzeltiyoruz. Bir i olarak bir J olarak yazıyoruz. Şimdi programımızı çalıştırıyoruz. Tekrar çalıştıralım. Bir sayısından 3 tane dedi. Programımız hata verdi. Evet, programımızı çalıştırıyoruz. Bakalım 3 sayısından 2 tane demiş. Evet. 5 sayısından 2 tane demiş. Bakalım. 6 sayısından da 3 tane demiş. Ama yine hata verdi. Tekrar deneyelim. 2 sayısından 2 tane, 4 sayısından da 2 tane demiş. Demek ki programımız çalıştı. Bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.